Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte kullandığım tabletleri göstereceğim. İlk olarak bunu kullanmıştım. Ta 2-3 yaş yazıp bunu bırakmıştım. 2-3 yaşından sonra etiketini çıkarttım videodayken. Hemen açmayı deneyelim. Çalışıyordu ha bu ben. Bak. Aha arkadaşlar bu cihazda şey gerçekten cihaz çalışmıyor. Çalışıyor da normalde şarjı bitmiş herhalde. İkincisi Dimax Tab 101. Bu tablet hiç karalanmamış, sapasağlam bir tablet. Sadece bunda tek görebileceğiniz sıkıntı, her şey çalışıyor ama aha da yandık, yandı yandı. Yani gördüğünüz gibi bak, hatta gördüğünüz gibi şöyle üzerinde çatlaklar var. Bu tablet çok dayanıklı, çok sağlam bir tabletimdi benim. Şu anda çalışıyor olabilirdi. İlk bunu hatta bir göstereyim nereden düştüğünü. Arkadaşlar şura var, şuranın üzerinden düştü. 3 kere hem de. Bu arada bilgisayarı formatlama işlemleri devam ediyor. Yani öyle. Onu 3 kere düşürdü. Bir kardeşim düşürdü, bir annem düşürdü, bir de kuzenim düşürdü. Tamam artık 3 düşü de gider artık. Bir de ben bunu babam ilk aldığında tableti şöyle tutuyordum arkadaşlar. Şöyle tutarken bir anda şuradan böyle kolundan böyle bir düşmüştü. Yere bir çakıldı. Bir de böyle bak. Bir de böyle böyle yuvar bak. Böyle böyle dönerek düştü yani. Sonra böyle böyle yerde böyle şu diye bir de böyle yerde süründü arkadaşlar. Süründü. Sonra çalışmaya devam etti. 6-7 vuruş da kurtulmuş. Sonrasında biraz büyük bir tablete geçtim. Yok lan, biraz daha küçük herhalde. Bu değil. Bu benim en sevdiğim tabletim de. Yazık. Bu bozuk, çalışmıyor. Bu benim tabletim olmasına rağmen bu en son tablet açılırken dondu ve bir daha açılmadı. Tabletin ömrü bitmiş maalesef. Dıdın dı. Şu kenara geçeyim bakalım.
Tamam, bunu da geçelim. Son tabletimize gelince o da burada. Da al, hiç hiç sevmediğim bir tablet. Yani hiçbir şey indiremiyorsunuz içine. Bak ama arkadaşlar beni şaşırtan şey, ben bunun içine geçenlerde PUBG indirmiştim. PUBG oynattı bu. Bilmiyorum nasıl oynattığını. Diğer oyunları oynatmıyor. Abi bak, PUBG oynatıyor, Brawl Stars oynatmıyor. Roblox oynatmıyor mesela. Onları niye oynatmıyor? PUBG daha grafik isteyen bir oyun. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Ben anlamıyorum arkadaşlar ya. Bu arada İsmet geldi. Ben anlamıyorum. Tablette böyleydi. Çalışıyordur. Bunun da şarjı yok. Arkadaşlar video bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.